Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşımla Berkay'la güzel bir Piper vs yapıyoruz arkadaşlar. Mor Cennet'te oynuyoruz, gördüğünüz gibi çok güzel bir harita.
Bomboş.
Evet, bomboş arkadaşlar. Berkay'dan daha fazla video gelsin diyorsanız yorumlara yazın ve like atıp da belli edebilirsiniz arkadaşlar. Berkay'la böyle bol bol video gelmeye başlayabilir. Neyse, hadi hazır ver Berkay.
Bu arada Piper vs Piper yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, çünkü bu harita bildiğiniz gibi yani çok çok boş.
Boş. Sadece bir tane zıplama yeri var ve köşelerde
Çalılar var. Yoksa hiçbir şey yok yani, boş bir harita. Öyle diyelim. Gel bakalım Berkay.
Hayır.
Güzel, ortadaki yıldızı da aldım arkadaşlar. Arkadaşlar gördünüz mü?
Oha.
Aksesuar bastım ve çok uzağa gitti. Berkay öyle çok güzel öldürdü. Hadi be. Çok güzel be, ölmedim. Çok az canım kalmıştı.
Hayır.
Haydi bakalım.
Nerede?
Bakma. Arkadaşlar <laughs> o yüzden bakma diyorum. <laughs> Hadi. Abi hep otomatik basıyorum. Ben kaçar. İşte bu be. İşte bu. 11'e 0.
Hayır.
Berkay beni hiç öldüremedi arkadaşlar. İşte bu be.
Hayır.
13'e 0.
Arkadaşlar çok kötü oynuyorum.
İstersen Pipe B de alabilirsin istersen. B de daha iyisin. Ama Piper kapışması dedik şimdi.
Evet.
O yüzden Piper al. Piper da iyi çünkü.
Nasıl? Yani öteki turda mı Piper alayım?
Yani her turda Piper alak diyorum.
Tamam.
Piper vs ya.
Tamam.
Arkadaşlar 1-0 öne geçtim.
3'e kadar yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, iki tane maç daha yapıyoruz. Kusura bakmayın arkadaşlar, yanlışlıkla bu geldi.
Ne oluyor ya? Niye bu geldi? Bekle Berkay, oynamadan.
Ne oldu?
Hareket edemiyorum.
Ha.
Şimdi edebiliyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Ben de öyle oldu.
Ben ortadayım. Dadam. Dadam. Dam. Ay, fake atacağım.
Hadi bakayım. Bu aksesuar çok iyi arkadaşlar. Berkay öbür aksesuarı seçmiş bu arada. O da yavaşlatıyor yakından ama bu aksesuar daha iyi arkadaşlar bu haritada bence. İşte bu. Çok iyi.
Arkadaşlar ellerim çok terliyor.
Çok iyi. Bu turu da yenersem arkadaşlar aslında yenmiş oluyorum ama bir tur daha yapalım. Hayır. Öne geçti.
Hayır.
Hadi. Ya nereye? Gel buraya. Değmedi. İyi mi arkadaşlar bu arada? Hiç tutturamıyorum şu an. 600 kupa yapmıştım bir ara Piper'ı. Neredesin? İşte bu be.
Hayır.
İşte bu. 7-5 öne geçtim. Oh.
Hayır, kazandım. Ne? Hayır.
Yendim mi? Ve işte bu be.
Hayır.
9'a 5. Bu maç çok kritikti arkadaşlar. Bir maç daha yapalım. Çok.
Kazandın ama.
Evet, bir maç daha yapalım ama. Haydi bakalım. Bu da arkadaşlar 1 vs 1 ama bizim bir önceki 1 vs 1 daha değiştikti. Şimdi 1 vs 1 Piper kapışması gibi.
Evet, o öteki videoda farklı haritalarda oynadık.
İşte bu. Çok iyi bu aksesuar ya. Neredesin?
Buradayım.
Hop. Hop. İşte bu.
İnternetim çok kötü.
Arkadaşlar bu arada biraz internet kasıyor şu an. Kusura bakmayın. İnternet kasıyor şu an. Berkay'la da kasıyor. Ha, tamam şimdi geldi arkadaşlar. Gel.
İnternetim çok fena.
İşte bu.
İnternetim kötü.
7-0 yok ya, şimdi internet düzeldi. Bir anlık kötüydü.
Hep otomatik basıyorum ya. İşte bu.
Öf.
9'a 0. Hep böyle hemen böyle şey basmıyorum arkadaşlar. Çünkü bu versus'de çok hızlı olmanız gerek. Abi git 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 git. <gasps> Yapma ya, yapma ya.
Ama yine de kazandım.
Bir kere öldürdün, hemen 6 yıldız oldun. Çok kötü. Hadi.
Hayır hayır hayır.
Hadi.
Tekrar.
Hadi be. Sinirliyim. Hayır. Hayır. İşte bu.
Hayır.
İşte bu. İşte bu. Yeniyoruz be. Yeniyoruz. Gel. Hoppala. Hop. Hop. Abi yapma. Hadi be.
İşte bu, işte bu. Ama yine yendim.
Evet, 12'ye 9 arkadaşlar, çok güzel bir kapışmaydı. 3-0 öne geçtim. Bir tur daha atalım. Bu da son turumuz olsun.
Yine Piper'la mı?
Aha. Hadi hazır ver. Bu da son turumuz olsun arkadaşlar. 3-0 öndeyim. Berkay bari bunu al, tamam.
Hı?
Bari bu maçı al diyorum. İnternet kasıyor şu an ya.
Arkadaşlar internetim çok fena.
Güzel. Tamam. Bu arada niye böyle oldu bilmiyorum. Olsun, olabilir. Tamam, şimdi internet geldi. Gel bakalım. Hop. Hoppala. Hop. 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 İşte bu.
He? Neden daha hızlı vuruyorsun sen?
186 can. Niye ben daha hızlı vuruyorum? Ben öbür yıldız gücünü aldım. Öbür yıldız gücü bir tane vuruyorsun ya. Mermin doluyor. Yani bir tane mermin doluyor. Yani işte mermin doluyor işte ya öbür yıldız gücünde. Senin yıldız gücün çalılarda 800 daha fazla. Ama bu haritada çok çalı olmadığı için, yani çok az boş alan olduğu için ben bu yıldız gücünü aldım. Yoksa sen orada beni öldürürdün yani. İşte bu. 13'e 0.
Arkadaşlar çok kötü oynuyorum. Unuttum oyunu.
Unuttun mu?
Unuttum.
Hadi be. 15'e 7 neyse. Hop. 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 Hadi be, az daha büyüdü. Hop. İşte bu. 17'ye 7.
Yeter mi Berkay? Hop. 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 Hadi be. <laughs> 17 10. Oo. Hop. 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 Hadi be. Hadi be. Gel bakalım. Neyse. 17-12 idi arkadaşlar. Videomuzun da sonuna gelelim. Çok güzel bir video oldu. 4-0 yendim ama eğlenceliydi, değil mi Berkay?
Evet, bayağı.
Bu arada arkadaşlar kulübümüze de göstereyim. Çok eğlenceliydi. Berkay bütün maçları da yendim ama olsun arkadaşlar. Boş verin ya şimdi. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Like atın mutlaka. Like atmayı unutmayın. Ve kanala da abone olun arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay.